Merhabalar, Profesör Doktor İsmail Öçsoy, Erciyes Üniversitesi-Eczacılık Fakültesi öğretim üyesiyim. Doktorclub Ödül Programı kapsamında Yılın Ar-Ge İnovasyon Uygulaması kategorisinde yerli, hızlı ve ekonomik fenotipik antibiyotik duyarlılık testi ve mobil uygulaması e, başlıklı projemiz ile finaldeyiz. Dünya Sağlık Örgütü iki bin on beş iki bin yirmi iki yıllarında antibiyotik dirençli mikroorganizmalarla mücadele için küresel bir eylem planı hazırlamıştır. Antibiyotik dirençli mikroorganizmalar tüm dünyada bilindiği üzere halk sağlığını ciddi anlamda tehdit etmektedir. Ne yazık ki ülkemizde bu dirençli mikroorganizmaların yaygınlığı açısından dünyada ilk sıralardadır. Özellikle çalıştığımız kurumda Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi hastanelerindeki direnç oranlarını incelediğimizde gram negatif bakterilerin yüksek oranlarda karbapenem ve kolistin direnci durumu açığa çıkmaktadır. Ve bu durumda e, açıkçası e, bu işin ciddiyetini gözler önüne sermektedir. Ülkemizdeki hastaneler antibiyotik dirençli mikroorganizmaların tanı tespiti için e, tanı testlerini ithal etmektedirler. Bu proje kapsamında antibiyotik dirençli mikroorganizmaları doğru, hızlı, bir buçuk iki saat gibi kısa sürede ve ucuz bir şekilde tespit etmek için kolorimetrik e, fenotipik tanı testleri üretmekteyiz. Bu tanı testleri görüldüğü üzere sıvı, agar formunda ve mikro akışkan çip formlarında üretmekteyiz. Ayrı zaman, ayrıca bu tanı testlerinden aldığımız kolorimetrik sonuçları kantitatif olarak analiz etmek için bir yapay e, zeka programından da faydalanmaktayız. Dolayısıyla e, amacımız bu tanı testlerini tanı testleriyle katma değeri yüksek, yerli, milli ve e, ülke ekonomisine katkı sağlayan ürünler üretmek, gereksiz antibiyotik kullanımı ve enfeksiyonla mücadelede halk sağlığına büyük bir hizmet vermeyi amaçlıyoruz.